Merhaba arkadaşlar, Oyun Burada kanalından ben Enes. Bugün size 50.000 kişilik TeamSpeak sunucusu kurmayı göstereceğim. Şu an gördüğünüz klasörü klasörden çıkartıyoruz. Evet, şu anda şu klasörü açıyoruz. İlk önce programımızı açıyoruz. TS3 Server alt 1032 yazıyor. Evet genç beyler. Bu kullanıcı adınız, bu sizin şifreniz, bu ise sizin yönetici olarak çalışmanız için gereken koddur. Bu kodu kopyalıyoruz. Şöyle şunu göstereyim. Evet, şu anda yaptık. Şimdi TeamSpeak indiriyoruz. Kendi sitesine indireyim. Benim bilgisayarım 64 bit olduğu için 64 bit indiriyorum. Ama size verdiğim hem 32 bitte çalışıyor hem 64 bitte, sıkıntı yok. Bunu nereden bulacağız derseniz ben size vereceğim onu arkadaşlar. Kanalın altında link olarak vereceğim. Yani videonun altında. <coughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz kadar zor olmadığını göreceksiniz. Bu programı açtıktan sonra şu lisans aktifi de açarsanız daha iyi olur. Evet, şu anda TeamSpeak yükleniyor.
Evet, TeamSpeak adresini çalıştıralım. Connect diyoruz arkadaşlar. Buraya bunu da yapalım. Nickimiz oyun burada. Tuşu CTRL olarak atalım. Evet, şunları kapatalım. Buraya localhost yazıyoruz arkadaşlar. Connect dediğimizde bağlanıyor.
Connected.
Evet, şu anda dediğim gibi kodu istedi. Şu kodu kopyalıyoruz. Allah Allah. Tekrar bağlanalım. Bir dakika. Oyun burada.
Disconnected. Connected.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi server admin'deyim şu an. Gördüğünüz gibi TeamSpeak Server sağ tıklıyoruz. Edit Virtual Server diyoruz arkadaşlar. Burayı 50.000 yaptım gördüğünüz gibi. 50.000 yaptıktan sonra tamama tıklıyoruz.
You edited the server.
Ve gördüğünüz gibi 50.000 oluyor arkadaşlar. İyi günler dilerim. Sayfamı beğenirseniz, yani kanalımı beğenirseniz, takip ederseniz sevinirim. İyi günler dilerim.